Selam can dostlarım, Ayaz Hocanızla birliktesiniz. Bu videomuzda ikinci sınıflarımız için matematik dersinden onluk bozarak çıkarma işlemini göreceğiz. Haydi başlayalım. Can dostlarım, öncelikle onluk bozmadan çıkarma işlemini nasıl yapıyorduk bunu göstereceğim. Şu işlemle gösteriyorum. elli altıdan yirmi dördü çıkaracağız. Çıkaralım. altıdan dördü çıkarıyoruz. altıdan dördü çıkardığımızda kaç yapar? iki yapar. beşten ikiyi çıkarıyoruz. Kaç yapar? üç yapar. Bu işlemin sonucu otuz ikidir. Şimdi de kırk beşten on yediyi çıkaralım. beşten yediyi çıkaralım. Çıkar mı? Çıkmaz. Onun için işte burada beşin bir onluğa ihtiyacı oluyor. Komşusuna başvuruyor. İşte biz bu işleme onluk bozarak çıkarma işlemi diyoruz. Şimdi şu işlemi diğer sayfada daha güzel bir şekilde anlatayım size. Geçelim diğer sayfaya. Güzel dostlarım, işlemimizi buraya aldık. Şimdi sizlere daha iyi anlatacağım. Şimdi bakıyoruz. beşten yediyi çıkaramadık. Değil mi? Onun için dedik ki bu beş arkadaşına başvuracak. Buradan bir onluk alacak. Bu nasıl oluyor? Kısaca şöyle göstereyim. Şimdi kırk beş sayısını önce parçalayalım. kırk beş sayısı dört tane onluktan oluşuyor. Değil mi? Ve beş tane birlikten oluşuyor. Aşağıdaki on yedi sayısı da bir tane onluktan ve yedi tane birlikten oluşuyor. Bunu artık biliyoruz. Bunu öğrendik. Değil mi? Şimdi bu beşten yediyi çıkaramıyoruz ya. Arkadaşımız yani bu beş, bu dört onluktan birini alsın. Verelim. dört onluktan birini verdiğinde burada on tane birlik olur değil mi? Yani on tane birlik vermiş olur. Çünkü bir onluğun içinde kaç tane bir vardır? on tane. Demek ki bir tane onluk verdiğinde burası kaç olur? on artı beş, on beş olur. Şöyle yapıyorum. Şu dördü siliyorum. dörtten bir onluk gitti artık. Burada üç onluk kaldı. Bakın burada üç onluk kaldı. Bu beşi de siliyorum. Burada da artık ne oldu? on artı beş yani on beş oldu. Gördünüz mü? Bir onluk borç alınca burası on beş oldu. Buradan bir tane gitti. Burada üç kaldı. Şimdi artık çıkarma işlemini yapabiliriz. on beşten yediyi çıkarırız. üçten de biri çıkarırız. Çıkarabilir miyiz? Evet. Şimdi on beşten yediyi çıkaralım. Ne yapacağız? Geriye doğru yediye kadar sayacağız. Sayalım. on dört, on beşi saymıyoruz. on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi. Kaç tane çubuk var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. on beşten yediyi çıkardığımızda sonuç sekiz.
üçten de biri çıkaracağız. Evet, iki. İşlemimizin sonucu yirmi sekizdir. Onluk alma işlemi bu şekilde onluk alıyoruz. Daha doğrusu buradaki onluğu bozuyoruz. Bir tane ödünç buraya veriyoruz ve işlemi gerçekleştiriyoruz. Devam edelim. Başka işlemlerimiz var. İşlemlerimizi açtım. altmış dörtten otuz dokuzu çıkaracağız. elli üçten yirmi altıyı çıkaracağız. Önce bu işleme bakalım. altmış dörtten otuz dokuzu çıkaralım. dörtten dokuz çıkar mı? Çıkmaz. Ne yapacağız? Yandan yani altıdan bir onluk alacağız. Alalım. Bir onluk aldığımızda burası ne olur? on dört olur. Burada kaç kalır? altıdan bir onluk verdiğimiz için burası da beş kalır. Burada on dört var. Burada beş var. Artık çıkarma işlemini yapabiliriz. on dörtten dokuz çıkaralım. Çıkaralım. Geriye doğru sayacağız dokuza kadar. on üç, on iki, on bir, on, dokuz. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş. on dörtten dokuz çıktı. Sonuç beş. beşten üç çıktı. Sonuç iki. İşlemin sonucu yirmi beştir. Yan tarafa geçiyorum. elli üçten yirmi altıyı çıkaralım. üçten altı çıkar mı? Çıkmaz. Ne yapacağız? Yandan bir tane onluk alacağız. Alalım. Bunu siliyoruz. üç vardı burada. Onluk aldık. on, üç daha on üç. Burası on üç oldu. Bu beşi de siliyoruz. beşten bir onluk verdiğimiz için burada kaç kaldı? dört. Şimdi dört burada, on üç burada. Artık çıkarma işlemini yapabiliriz. on üçten altıyı çıkarabiliriz. Çıkaralım. on üçten geriye doğru sayacağız altıya kadar. Evet. on iki, on üç saymıyoruz. on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. on üçten altı çıktı. Sonuç yedi. dört kalmıştı. dörtten de iki çıkarıyoruz. Sonuç iki. elli üçten yirmi altıyı çıkardığımızda işlemin sonucu yirmi yedidir diyoruz. Başka bir soruya geçiyoruz. Bundan sonraki sorularımız test şeklinde. Bu ilk sorumuz. Kağıt kalem çıkarırsanız siz de benimle birlikte yapabilirsiniz. yetmiş birden yirmi sekizi çıkaralım. birden sekiz çıkar mı? Çıkmaz. Ne yapacak? Hemen arkadaşına gidecek. Bir tane onluk alacak. Alsın bir tane onluğunu. Ne olur?
on bir daha on bir olur. yediden bir tane çıkarsa ne olur? Bir onluk çıkarsa altı olur. Artık on birden sekizi çıkarabiliriz. altıdan da ikiyi çıkarabiliriz değil mi? Çıkaralım. on birden sekizi çıkaralım. Ne yapacağız? on birden geriye doğru sekize kadar sayacağız. Evet. on, dokuz, sekiz. on birden sekiz çıktığında sonuç üç. altıdan iki çıkardığımızda ne olur? Evet, dört olur. İşlemin sonucu kırk üçtür. Şıklara bakıyoruz. Evet, doğru cevabımız A şıkkıdır. İkinci sorumuzu açtım. Biraz farklı bir soru. Yukarıdaki işleme göre soru işareti olan yere kaç gelmelidir? Soru işaretimiz burada. Bizden balonun kaç olduğunu soruyor. Hmm. Çıkarma işlemini yapacağız. Balonu bulacağız. Bulalım. seksen dörtten otuz sekizi çıkaracağız. dörtten sekizi çıkaralım. Çıkar mı? Çıkmaz. Ne yapacağız? Arkadaşına gideceğiz. Bir onluk buradan alacağız. sekizden bir onluk verirsek burada yedi kalır. Burada bir onluk daha eklediğimizde dört, on daha on dört olur. on dörtten sekizi çıkarırız. Buradan yediden de üçü çıkarırız. on dörtten sekizi çıkardığımızda sonuç altı olur. İsterseniz deneyelim. Buraya altı yazmış zaten. Bakalım. on dörtten geriye doğru sayalım sekize kadar. on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı. altıyı buraya yazmış zaten. Şimdi buraya bakıyoruz. yediden üçü çıkaralım. Çıkaralım. Kaç olur? Evet. dört olur. Balon kaça eşittir? Evet. dörde eşittir. Şıklara bakıyoruz. Cevabımız C şıkkı. Üçüncü sorumuzu açtım. Kutucuklar verilmiş. Bu kutucuklardaki en büyük sayıdan en küçük sayıyı çıkardığımızda sonuç kaç olur diyor. Hmm, en büyük sayıyı bulacağız. En küçük sayıyı bulacağız. En büyük sayıdan en küçük sayıyı çıkaracağız. kırk altı, doksan iki, altmış beş, on sekiz, on dokuz. En büyük sayı hangisi? doksan iki. Buraya doksan iki yazdım. En küçük sayı hangisi? Evet, en küçük sayı da on sekiz. on sekizi de altına yazıyorum. Artık çıkarma işlemini yapabiliriz. ikiden sekiz çıkar mı? Çıkmaz. Arkadaşına başvuracak. Buradaki dokuz onluktan birini alacak. Burada sekiz onluk kalacak. Yani sekiz kalacak. Buraya on eklediğimizde de ne olacak? on iki olacak. on ikiden sekiz çıkaracağız. sekizden de bir çıkaracağız. on ikiden sekiz çıkaralım. Geriye doğru sayacağız. on bir, on, dokuz, sekiz. Kaç oldu? bir, iki, üç, dört. dört oldu. sekizden bir çıkardığımızda da yedi oldu. İşlemin sonucu yetmiş dört, yani C şıkkıdır. En büyük sayıyı bulduk, en küçük sayıyı bulduk. En büyük sayıdan doksan ikiden on sekizi çıkardık. İşlemin sonucu yetmiş dörttür diyoruz. Ve devam ediyoruz.
Dördüncü sorumuz bir problem sorusu. Güzel dostlarım, soruları siz çözerseniz daha güzel olur. Videoyu durdurursunuz, soruyu çözersiniz, sonra kontrol edersiniz. Daha güzel olur. Şimdi sorumuza bakıyoruz. Ahmet amcanın altmış üç ineği vardır. otuz yedi ineğini sattığında geriye kaç ineği kalır? Hmm, basit bir çıkarma işlemi sorusu. Şimdi altmış üç ineği varmış. Değil mi? otuz yedi tanesini satmış. Ne yapacağız? Çıkarma işlemi yapacağız. üçten yedi çıkar mı? Çıkmaz. Ne yapacağız? Bunu sileceğiz. Buradan bir onluk alacağız. Burası on üç olacak. altıyı sileceğiz. Bir onluğu verdiğimiz için burada da beş kalacak. on üçten yediyi çıkaracağız. beşten de üçü çıkaracağız. on üçten yediyi çıkaralım. Sayalım geriye doğru. on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi. Sayacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı. on üçten yediyi çıkardık. Çıkardık. altı oldu. beşten üçü çıkardık. iki oldu. Cevabımız yirmi altıdır. yirmi altı tane ineği kalmıştır diyoruz. Diğer sorumuza geçelim. Diğer sorumuzu açtım. Beşinci sorumuz. Bu da bir problem sorusu. Bakıyoruz. Cansel'in okuduğu kitap yetmiş bir sayfadır. Cansel bu kitaptan otuz dört sayfa okumuştur. Kitabın bitmesine kaç sayfa kalmıştır? Hmm, yetmiş bir sayfadan otuz dört sayfasını okumuş. Kaç sayfa kalmış? Yine çıkarma işlemi yapacağız. yetmiş birden kaça çıkaracağız? otuz dördü çıkaracağız. Çıkaralım. birden dört çıkar mı? Çıkmaz. Buradan bir onluk alacak. Aldığında ne olur burası? on bir olur. Bir onluk verdiği için bu da gider. Burası da yediden bir onluk çıktığında altı onluk kalır. Şimdi on birden dördü çıkaracağız. altıdan üçü çıkaracağız. on birden dördü çıkaralım. Geriye doğru sayacağız. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört. Sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Burası yedidir. altıdan üçü çıkaralım. Evet, onu yapabilirsiniz hemen. üçtür. İşlemin sonucu otuz yedidir. otuz sayfa, pardon, otuz yedi sayfa daha kitap okumalıdır ki kitap bitsin. Cevabımız C şıkkıdır. Can dostlarım, altıncı sorumuzu size soracağım. Ancak önce bu sorunun cevabını vermem lazım. Bu soruyu bir önceki videomuzda size sormuştum. Bir önceki videomuzda eldeli toplama işlemini görmüştük. Ekrandaki soruyu da size sormuştum. Cevabını vermemiştim. Şimdi veriyorum.
Sudenaz cumartesi günü kırk sekiz, pazar günü kırk yedi sayfa kitap okumuştur. Sudenaz iki günde toplam kaç sayfa kitap okumuştur? Ne yapacağız? kırk sekizde kırk yediyi toplayacağız. Toplayalım. kırk sekizi yazıyorum. Altına kırk yedi yazıyorum. Ve toplama işlemini yapıyorum. sekiz, yedi daha kaç yapar? Hemen sekizin yanına yedi tane çubuk çizelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Sonra sekizin üzerine sayalım. dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. sekiz, yedi daha on beş yapar. Elde var. Ne deriz? bir deriz. Onluk bozarken bir tanesini yan tarafa veriyorduk. Burada da tam tersi topladığımız için bir tane elde var diyeceğiz. Bu biri buraya ekleyeceğiz aslında. dört. dört daha kaç yapar? sekiz. Bir de burada var dokuz. İşlemin sonucu doksan beştir. Sudenaz iki günde toplam doksan beş sayfa kitap okumuştur. Birçok arkadaşımız doğru yanıtlamış. Hepsini yürekten kutluyorum. Şimdi son sorumuza geçebiliriz. Evet, son sorumuzu açtım. Altıncı sorumuz. Bu soruyu siz cevaplayacaksınız. Basit bir problem sorusu. Muhammed on dokuz, babası elli sekiz yaşındadır. Babası Muhammed'den kaç yaş büyüktür? İşlemi yapacaksınız. Cevabı aşağıya yorumlar bölümüne yazacaksınız. Yorumlar bölümüne hangi derslerden, hangi konulardan video bekliyorsanız onu da yazarsanız çok sevinirim. Çizim videolarımız, bilsem videolarımız da devam edecek. Haberiniz olsun. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hepinize esenlikler diliyorum. Kalınız sağlıcakla.